Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldin gelin kızım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Var olun çocuklarım. Odanızı hazırlattım. Merasime kadar orada istirahat edebilirsiniz.
Sağ ol babaanne.
Teşekkür ederiz. Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti kızım. Bugün sizin gününüz. Her şey layıkıyla olacak.
Sağ olun tekrardan.
E o zaman görüşürüz.
Görüşürüz evladım.
Odamızdayız yine.
Odamızdayız.
Titriyorsun.
Çok heyecanlıyım. Bir aksilik olmaz değil mi?
Hiçbir aksilik olmayacak, merak etme.
Bu gece hep yanımda ol, tamam mı? Beni hiç yalnız bırakma.
Sadece bu gece değil. Bir ömür boyu yanında olacağım.
Nedir bu?
Bu yüzük bana annemden yadigar. Bundan sonra sen taşıyacaksın.
Çok, çok güzel. Teşekkür ederim.
Çok yakıştı. Anneme de çok yakışırdı. Sen zaten ona o kadar benziyorsun ki. O da senin gibi sıcakkanlı, sevgi dolu biriydi. Becerikliydi. Vicdanlıydı. Herkesin iyiliğini düşünürdü. Herkesin derdine koşardı. Sevdikleri hep mutlu olsun isterdi. Düşmanlarına karşı bile bağışlayıcıydı. Bir o kadar da inatçı. Kafasına koyduğu her şeyi yapardı. Annem seni tanısa eminim çok severdi. Gel.
Rahatsız etmiyor mu çocuklar?
Estağfurullah, buyurun.
Buyur babaanne.
Size söyleyeceğim birkaç kelime var. Sıkılmazsanız şayet.
Estağfurullah babaanne, buyur.
Siz büyük bir iş başardınız. Yılların alevini içinizdeki sevgiyle söndürdünüz. Acıyı mutluluğa dönüştürdünüz. Kuruyan topraklarda çiçekler yeşertmeyi becerdiniz. İkinize de çok gurur duyuyorum. Yastığınızda, lokmanız da bir olsun. Ayağınıza taş, yüreğinize yas değmesin.
Amin.
Amin.